Canım çıktı bugün. Ya niye bunların aklına uydum bilmiyorum ki. Gidip tutacaklardı bir yer, ne güzel düğünlerini yapacaklardı. Evde organizasyon yapmak gerçekten çok zor.
Ben düğüne neden davetli değilim hala anlamıyorum.
Anlamıyor musun? Neden acaba ya?
Ya aşk olsun ablacığım ya. Hayır geride kaldı, geçmişte kaldı bunlar. Atlatsın herkes artık. Narin benim de kardeşim sayılır. Yarın ben de geleceğim seninle düğüne. Herkese benim açımdan hiçbir sorun kalmadığını göstermek istiyorum.
Bak arıza falan çıkartma orada. Zaten yeteri kadar çektiler, rahat bırak şunları.
Esas gelmezsem çekecekleri var benim elimden. Ya ayıp ama sizin bu yaptığınız. Ben bu kadar kibar, bu kadar olgun davranıyorum. Gidiyorum düğün hediyesi falan alıyorum. Bu tavrınız gerçekten ayıp yani, ayıp.
Ne aldın bakayım?
Özel. Sürpriz. Kendi ellerimle vereceğim. Mutluluklar dileyeceğim. Sonra da kaçacağım zaten. Sabah erkenden seyahate çıkıyorum.
Nereye?
İsviçreli arkadaşlarım yılbaşı için program yapmışlar. Şölesi var bir tanesinin. Kayağa gideceğiz.
Yani böyle sen gezmeye tozmaya başladığına göre artık hop bitti ha, bir şey kalmadı.
Herhalde ablacığım. Bir kere geliyoruz dünyaya. Hayat kısa.
Kısa vallahi. Bunu ne zaman giyecek?
Ya daha şimdi giymez, kırışır.
Ama şimdi duvak takılacak. Gelinliği giymeden nasıl anlayacağız canım?
Hadi kızım ağzınıza atın iki lokma bir şeyler.
Ay Ümmü abla sağ ol vallahi. Bunlar beni aç bıraktılar ha.
Ay rüya gibi olacak rüya. Ay hadi giy ya, hadi giy de görelim.
Ya Deniz bin kere gördüm provada işte. Allah Allah.
Şimdi bu nikahtan kaçtı ya. Özeniyor işte, ne yapsın garibim ya.
Şadiye, Şadiye. Allah Allah. Geçmişe mazi derler kızım. Karıştırma onları. Ay çay da olsaydı ne güzel olurdu ha.
Şadiye hadi yavrum koş demleme.
Ay gene bana ya.
Evin küçüğü sensin. Kim olacak? Ben mi koyacağım bu yaşımda? Allah Allah.
Tamam hadi çıkınca çıkınca. Çıkınca çıkınca.
Yine yaptın yapanları ha. Sürprizlerin de bitmiyor bakıyorum.
Ay inanmıyorum <laughs> Sermet abi ya.
Neye inanmıyorsun ya, öyle kuru kuru kız alınır mı? Hadi.
Geldiler, geldiler. Duyuyor musun? Davul zurna getirtmiş Sermet Bey. Deli bu adam ya.
Gerçekten düğün gibi oldu değil mi?
Güle güle arkadaşım. Yeni hayatında çok mutlu ol sevdiğin adamla. Bir yastıkta kocayın.
Çok teşekkürler her şey için. Sen benim hayatımı güzelleştirdin. Ben sana hiç teşekkür edemedim bugüne kadar.
Sen de. Ben de sana teşekkür ederim. Ay aktı ya, makyajım aktı.
Ya. Ağlamak yok, ağlamak yok. Of.
Kızım. Pek güzel olmuşsun, güzel kızım benim. Kiminle evleniyorsun kız?
Kiminle evleneceğim be anne? Tabii ki de Fırat Kazan'la. Dillere destan bir düğün yapacağız bu akşam.
Aa, ay niye bana söylemiyorsunuz? Ben de şöyle üstüme güzel bir entari giyerdim.
Gerek yok anacığım. Sen her halinle güzelsin. Böyle gelsen de olur, ne olacak ki? Hiç gerek yok.
Ah ah anacığım bunların hepsini elleriyle tek tek işlediydi.
Anne, bunlar gelin olunca bizim mi olacak?
E tabii kızım, hepsi ikinizin işte. Bak böyle hepsini katlı katlı saklıyorum ben. Hepsi de yepis yeni. Bak bir kere bile kullanmadım vallahi.
Anne, bu senin gelinliğin mi?
Aa, benim gelinliğim bu kız. Ay vallahi bir zamanlar ben de periler kadar güzeldim be.
Sen hala çok güzelsin canım annem benim.
Yok be kız. Aman artık yüzümüze bakılacak halimiz mi kaldı? Bırak Allah aşkına.
Anne, bu gelinlik benim olabilir mi? Lütfen.
Hay canım, hanginiz artık önce evlenirseniz. Kısmet kızım bu işler.
Tabii ki de önce ben evleneceğim anne. Herkes sırasını bilecek değil mi Şadiye?
Hadi hadi, hadi bakalım. Çok çene çaldık. Toplayın şunları. Bir yemek yapalım birlikte. Babanız da neredeyse gelir. Toplayın bakayım güzelce. Güzel güzel, güzel güzel. Heh.
Çok güzel oldum.
Ne hal çamur güreşi mi yaptınız siz ha?
Ya yok kız, kulüpte sular kesilmiş de duş alamadık işte.
Of geç banyoya yıkan hadi, her yere çamur yapacaksın şimdi ya. Ben mutfağa gideyim de bir şeyler hazırlayayım. Öleceğim açlıktan vallahi.
Oh, sahi mi kız? Vallahi ben de çok acıktım. Hadi kalk çabuk.
Çıkart onları hadi hadi.
Ne yapıyorsun kız? İyice üşüttün ha. Şadiye. Şadiye. Lan. Şş, kime söylüyorum? Alo. Kime söylüyorum?
Ya abi ne var ki?
Kimin lan bu üstündeki?
Ya abi bırak diyorum, kirleteceksin şimdi. Bırak.
Çıkar şunu beni çık dışarı. Çıkar şunu. Çık.
Ya giyme abi ya.
Çıkar.
Annem de patates yemeği yapmış ama.
Abla ne yaptın sen?
Allah. Ben kaçtım.
Ya nereye gidiyorsun? Of! Ya bak cana topla şunları. Uf, al götür şunu. Of ya of!
Çıkmıyor işte, çıkmıyor. Evde kalacağım senin yüzünden abla. Çeyizsiz de kaldım.
Annem seni öldürmezse evlenirsin tabii Şadiye.
Ne oluyor kız burada?
Şey oluyor anne.
Ne oldu? Ne oldu bu tertemiz şeylere böyle? Niye yıkıyorsunuz bunları?
Şey anne, sandık lekesi olmuş, biz de yıkıyoruz öyle.
Ha olur mu canım öyle şey? Allah Allah. Neyle yıkadınız siz bunları böyle? Ha?
Arap sabunu, başka bir şey mi var anne evde?
Arap sabunu mu? Lan oldu olacak kezzap dökeydiniz. Yüzüme gözükmeyin siz benim. Siz benim. Çık, çık, bak şuna bak sen.
Sen her halinle güzelsin. Güzel kızım benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.